Herkese mutlu günler. Bugün kesinlikle sönmeme garantili bir profiterol tarifi paylaşacağım. Vereceğim püf noktalara uyarsanız eğer kesinlikle sönmüyor.
Öncelikle işe yağımı ve suyumu tencereye alarak başlıyorum. Eridikten sonra üzerine unumu ekleyip şöyle biraz kavuruyorum. Ardından ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Soğuma kısmı çok önemli. Yumurtaları ekleyeceğimiz için yumurtaların pişmemesi gerekiyor. Ardından profiterolün en önemli püf noktası yumurtalar tek tek eklenip çırpılacak. Bu sayede güzel kabaracak. Ardından hamurumu sıkma torbasına alıp bir saat dinlendireceğim dolapta. Bir saatin sonunda tepsiye gelişigüzel paylıyorum. Bu aşamada çok özenli şekiller çıkartmanıza gerek yok. Pişince zaten toparlanıyor. Sadece hamurun sivri olan kısımlarını parmağınızı suya batırıp düzeltebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fanlı ayarda fırının kapağını hiç açmadan pişiriyoruz. Bu da önemli bir püf nokta. Fırın kapağını açmak sönmeye neden oluyor. Ve piştikten sonra da vaktiniz varsa yarım saat bir saat kadar fırının kapağını açmamanızı tavsiye ediyorum. Ve ayrıca pişirirken beyaz olarak değil de biraz kızarmış olarak pişirirseniz sönmüyor sertleştiği için. Son olarak içlerini muhallebiyle doldurup üzerlerine çikolata sosu döküyorum. Tarif detaylarını açıklama kısmına bırakacağım. Kaydedip denemeyi, sonuçları benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.